Hoş geldiniz dostlar. Bu videomuzda Libya'da son durumu değerlendireceğiz. Fakat özel bir video olacak. Hafter güçlerinin S üç yüz sistemini kurduğu yerin lokasyonunu sizlerle paylaşacağız. Sirte operasyonu oldukça uzarken hain Ruslar bölgeye yığınak yapmaya devam ediyor. Çok sayıda MiG yirmi dokuz uçağı Jufra hava üssünde görüntülenmişti. Yine Sirte yakınlarındaki Ras Lanuf petrol bölgesinden de fotoğraf paylaşılmış ve S üç yüz sistemlerinin buraya kurulduğu iddia edilmişti. Şimdi Google Map'i, Google haritaları açtık arkadaşlar, yakınlaştırıyoruz. Görüldüğü gibi sol taraf Sirte arkadaşlar. Operasyonun beklendiği kritik nokta. Şöyle kalem elimize alalım. Öncelikle sol tarafa baktığımızda şöyle Benvelit ve Misrata civarlarında burada bir Türk deniz üssünün kurulduğunu söyleyebiliriz. Daha doğrusu hala kurulma aşamasında. Fakat bu Sirte'ye baktığınızda arkadaşlar, Sirte'nin hemen ilerlerindeki Bin Cevad'ın biraz daha sağında Ras Lanuf isimli bir bölge var. Şöyle yakınlaştıralım. Evet, bu bölgeyi görüyorsunuz. Küçük bir bölge, dolayısıyla bu şekilde yakınlaştırınca ortaya çıkıyor. Buranın ne özelliği var derseniz, buranın en büyük özelliği arkadaşlar tabii ki de petrol yataklarının bulunması ki özellikle şu işaretlediğim noktada Rusların S üç yüz kurduğu noktanın burası olduğunu çok rahat bir biçimde söyleyebiliriz. Zaten görsellere baktığınızda siz de anlarsınız. Görüntülerde arkadaşlar bir otoyoldan, ki şu otoyoldan çekilmiş fotoğraf vardı. Bu otoyoldan uzaktan S üç yüz sistemleri gözüküyordu. Gerçekten de petrol limanlarına, petrol bölgesine kurulduğu söyleniyordu ki gerçekten de görüldüğü gibi bir petrol bölgesine kurulmuş. Hatta burada Sirte Jufra, tabi Hafter tarafındaki operasyon komutanının elektrik direklerinin altında çekilmiş fotoğrafını da sizlerle paylaşmıştık. Bir Türk analist yazısında ellerindeki uçaklara, füzelere ve S üç yüzlere güvenmesinler. Türk C on yedi uçaklarıyla taşınan silahlar Rusların kalplerini fena kıracak şeklinde güzel bir yazı yazmış. S üç yüz sistemiyle ilgili resimlerin biri Ras Lanuf yakınındaki burada da gözüken koordinatlardadır arkadaşlar. otuz nokta dört yüz altmış üç bin sekiz yüz doksan iki ile on dört on sekiz bin nokta beş yüz kırk altı üç yüz altmış iki koordinatları arasında bu S üç yüz sisteminin kurulduğu aktarılıyor. Ras Lanuf bölgesinde, yine burası da Sirte'ye bağlı bir yerleşim yeri. Bununla ilgili yeni bilgiler de elimize ulaştı. Libya'ya yerleştiren sistem gerçekten de bir S üç yüz sistemi, fakat aktarılanlara göre Ras Lanuf'un dışına kurulan bir sistem daha var. Bu sistem muhtemelen Mısır tarafından buraya kuruldu. Kurulan S üç yüzlerin coğrafi konumunu zaten paylaşmıştık. Bunların Mısır tarafından kurulduğu aktarılıyor. İlginç bir gelişme. Bir kişi de şöyle bir yorum yapmış. Personally, I don't think Egypt provided this. I think it is an, an another Russian asset şeklinde bunu paylaşmış. Yine çeşitli kaynaklar Rus Wagner'in MiG yirmi dokuzları, Su yirmi dörtleri ve şimdi de S üç yüzleri var açıklamasını yapmış.
Evet, ne yazık ki arkadaşlar Wagner grubu orada güçleniyor ama hiç korkmayın arkadaşlar. Türk'ün Allah'tan başka kimseden korkusu olmaz. İstediği şeyleri S beş yüz koysunlar oraya. O işler o kadar basit değil. Trablus kapılarına kadar dayanmıştı adamlar. Bakın arkadaşlar, şimdi Trablus'tan adamları nereye kadar çektik.